Mersin Bisikletli Gezginler Derneği'nin organize ettiği ve Erdemli Belediye'miz tarafından e, desteklenen yedinci Karetta Bisiklet Festivali ikinci günüyle devam ediyor. Erdemli'mizin tarihi yerlerinin gezisini yapıyorlar. Burada Erdemli Belediyesi olarak bu tür etkinlikleri, bu tür grupları her zaman destekliyoruz. Erdemli'mizin tarihi, turistik ve coğrafi güzelliklerini tüm Türkiye'ye, tüm insanlara tanıtmak için Erdemli Belediyesi olarak elimizden geleni yapacağız. Tabii ki sadece bisiklet sporuyla alakalı değil, tüm branşlarda Erdemli'mizi en iyi tanıtmak için mücadelemize devam edeceğiz. Mersin Bisikletli Gezginler Derneği Başkanımıza ve yakın illerden, Türkiye'deki diğer illerden gelen tüm bisikletçi kardeşlerimize sporda başarılar diliyoruz.
Ee, öncelikle kamp alanında çok güzel değişiklikler gördük. Önceki senelerde böyle güzel şeyler yoktu. Bu sene daha hijyenik, daha bakımlı gördük. O yüzden belediyeye çok teşekkür ediyorum bu ilgisinden dolayı. İleriki senelerde de böyle güzel şeyleri bekliyoruz. Erdemli'nin güzelliklerini tüm Türkiye'ye, hatta dünyaya tanıtmış olacağız burada. Erdem'deki limonları, hatta bugün Lamos Kanyon'a da gideceğiz. Oradaki Lamos muzunu, Erdemli'nin böyle tüm şeylerini herkes görmüş olacak.
Burası bir tarihi e, hazine. Burayı herkesin muhakkak görmesini istiyorum. Bisikletli, bisikletsiz, işte turist, yerli turist, yabancı turist muhakkak buraların görülmesi lazım. Burası doğa, e, tarih kokan bir yer. Erdemli'deki konaklamadan, e, festivaldeki konaklamalardan çok çok memnun kaldım. E, ben zaten e, çadır dışında pek konaklama yapmıyorum. Kamp yeri de çok güzeldi, ilgi alaka da güzeldi. E, seneye yapılırsa tekrar gelmeyi düşünmüyorum, geleceğim yani.
Ee, Hüseyin Atlı ben. Mersin'den katılıyorum. Ee, iki gündür Erdemli'de bisiklet sürüyoruz. Gece Erdemli Çamlık'ta konakladık. Kesinlikle herkesin görmesi gereken bir yer. Doğasıyla, deniziyle harika bir yer. Erdemli halkı güzel bir şekilde ağırladı bizi. Ee, bugün de Erdemli'nin tarihi yerlerini geziyoruz. Şu anda Kanlı Divane'deyiz ve çevreyi de gezeceğiz. Erdemli'de olmaktan çok mutluyuz. Her sene geleceğiz. Her sene bisiklet süreceğiz burada ve bütün etkinliklerine katılacağız.
Elim havada seni bekliyorum. Arkadaşlar bir eller havaya.
Bir tanesi mi?
Bununla konuşamayacak gibiyim.
Alırken pahalı gibi geliyor.
Ne güzel gidiyormuş, tamam.